Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Arka Sokaklar dizisinde geride bıraktık. Heyecanı yüksek bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Öte yandan arkadaşlar fragman bu hafta yayınlanmasını bekliyoruz. Açıkçası fragman tabii ki de önümüzdeki bölümlerin detaylarıyla birlikte verileceğini düşünüyorum açıkçası. Sizler peki arkadaşlar Arka Sokaklar dizisinde en beğendiğiniz karakteri lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve önümüzdeki bölümlerde Şule'nin vedası konusunda neler düşünüyorsunuz? Şule veda etme olasılığı var mı? Tabii ki de gündemdeki isim şu an Şule ön planda olduğu için gerçekten Şule'nin veda etme olasılığı ön planda tutuluyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz bölümlerde yan rollerden isimlerin ön planda olduğunu fark ettik ve daha sonra veda ettiklerini gördük. Şimdi işte Şule'nin veda olasılığı düşünülüyor. Umuyoruz ki böyle bir veda gerçekleşmez. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.